Hepinize merhabalar. Mahmut Resmi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine gelişi güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Oho, saçlar yine uzamış. Arkadaşlar yine ekmek almaya gidiyorum her zaman olduğu gibi. Ben de bu videoyu çekeyim istedim. Hem bir an olarak kalır. Hem sizler yeni konuşamadım. Hem de sizler yeni bir video izlemiş olursunuz. Yani inşallah bu kanal bir yerlere gelir de sizlere çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Bir karanlık oldu, bak. Yani şöyle aydınlık, şu an aydınlık oldu aynen. Yani amacım sizlerin videoları izlerken sizlere daha güzel videolar sunabilmek için ekipmana ihtiyacım var. Tavuk ne yapıyor? Horoz mu tavuk mu? Horoz mu tavuk mu arkadaşlar bakın. Horoz mu tavuk mu? Neyse bilmiyorum başa neyse neyse. Horoz herhalde aynen. Şimdi bazı horozlar şey oluyor, saldırgan oluyor. Neyse. Ben ne diyordum ya? Heh. Kanal bir yerlere gelirse arkadaşlar, siz videoları izledikten sonra o zaman sizler için gerçekten kaliteli ve güzel içerikler çekip sizlere çekilişler yapacağım arkadaşlar. Düzenli bir şekilde hediye dağıtacağım sizlere. Ama önce bahsettiğim gibi öncelikle benim ekipmana ihtiyacım var. Kameramana ihtiyacım var. Şu an kameramanlığı ben kendim yapıyorum. Video yüklemeyi kendim yapıyorum. Düzenlemesini kendim yapıyorum. Her şey şu an benim elimde olduğu için bayağı bir uğraştırıyor beni. O yüzden mecburen benim kaliteli video çekmem gerekiyor. Tabii bunun için ne lazım? Para lazım. Parayı bulduktan sonra zaten gerisi gelir diye düşünüyorum. Ama öncelikle YouTube'dan para kazanmamın açılması lazım. Tabii bunun olabilmesi için de ne lazım diye sorarsanız 4000 saat izlenme, 1000 abone lazım. Ya zaten şimdi ben size bakıyorum, hem size bakıyorum yola bakıyorum. Çünkü yollarda dikenli yerler var. Bazı dikenli çalılar falan çarpmasın, batmasın diye önüme bakıyorum. O sebepten dolayı <clears throat> benim para kazanmamın açılabilmesi için gerçek anlamda reklamlardan para kazanabilmem için 1000 abone 4000 saate ihtiyaç var. Ha ama yok şöyle. <coughs> Şöyle söyleyeyim. <coughs> Bir tık tutanı. Shorts videolarından para kazanabilirim. Eğer ki ben katıl butonundan, hani kanallarda katıl butonu var ya. Eğer ki ben katıl butonundan para kazanmak istiyorsam o zaman 3000 saat 500 abone ihtiyaç var. Çünkü kameraya denk geldim. Abi olsa araba geçiyor. Bazen bizi görmesin ki. Sonra beni çektin, niye beni çektin demesin.
O sebepten dolayı eğer ki YouTube Shorts'tan para kazanmak istiyorsam, katıl butonundan para kazanmak istiyorsam 500 abone, 3000 saate ihtiyacım var. Bu şu demek oluyor. Eğer ki kanallara dikkat etseniz bazı kanallarda katıl yazıyor. İşte oradan insanlar parayla katıl aboneliği alıyor. Bu abonelikten dolayı YouTube %75'ini mi yüzde kaçını hesaba aktarıyor. Kalan da kesinti oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi sağ kolum yoruldu nasıl? Eğer ki kısa videodan para kazanmak istiyorsam 500 abone 3000 saatte ihtiyacı var. Ama bu 3000 saat uzun videolardan olması gerekiyor. Short videolardan değil. Abi kolay gelsin, günaydın. Ama eğer ki uzun videodan para kazanmam gerekiyorsa bunun için de 1000 abone 4000 saate ihtiyacım var. Bu sayede uzun reklamlardan YouTube para kazanmamı açacak arkadaşlar. Az kaldı. Biraz ekmek almaya gideceğim. Videoyu durduracağım tabii ki de mecburen. Aa. Güncü. Telefoncu. Cuma günü bazı şeyler açılmamıştı arkadaşlar. Erken olduğu için. Araba geldi araba. Çekiyoruz öyle videoyu. Şimdi ben ön kamerayla video çektiğim için yolları falan gösteremiyorum size arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Elimden geldiğince kendimi göstermeye gayret ediyorum. Bayağı da yürüdük yani. 10 dakikada yol yürüyoruz herhalde. Ha yok pardon. 5 dakika olmuş. 1-2 dakikada erken çıktım evden. 7-8 dakikada yoldayım anasını satayım. Yavaş gidiyorum çünkü arabalar geçiyor, bilmem ne oluyor. Mecburen yavaş yavaş. Şimdi yolu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi karşıya geçeceğiz. Ekmek almaya. Evet. Geldik. Az kaldı. Biraz sonra ekmeği alacağız arkadaşlar. Videoyu durduracağım ki ekmek almaya kızmasın.
Selam verdik görmedi. Abla kolay gelsin. Günaydın dayı. Arkadaşlar muhtara geldik. Burada durduruyorum. Ekmek aldıktan devam edeceğim. Arkadaşlar ekmeği aldım. Kayda olduğu yerden devam ediyorum. Siz meraklanmayın diye hemen ekmeği aldım. Fazla bekletmek istemedim sizleri. Abi her yer mi trafik ya? Nereye adım atarsan? Her yer trafik. Hadi bakalım geçecek mi? Evet geçti. Ben kolay gelsin. Şimdi yapacağım şey ara sokaklarına gitmek olacak. Kendimi zor atmayacağım, risk yapmayacağım ben. Olabildiğince sakin yollardan geçmeye çalışacağım ki araba sesiyle rahatsız olmayasınız. Sizleri düşünüyorum bu arada. Hava soğuk bu arada. Yağmur yağıyor herhalde. Yüzüne bir damla su değdi. Herhalde yağmur yağacak. Yağmur yağmadan yine konuşalım. Yağmur yağmadan eve gidersem iyi olur. Çünkü telefon pert olur. Gidiyoruz şimdi. Yavaşça doğru gidiyoruz. Bu videonun başında ne yazayım acaba bilmiyorum ki. Düşünüyorum. Günlük vlog diye bir şey yazsam olur. Bir şey başka yapıyorum. Selamünaleyküm. Kimseyi çekmiyorum. Çünkü izin vermeyebilirler. O yüzden kimseyi gösteremiyorum size. Ama mahalle böyle işte bakın. Mahalleyi görüyorsunuz, yolları. Sokaklarından gidiyorum işte. Konuşmayı niye unutuyorum ben böyle ya? Hem yürüyorum, hem ekmeği tutuyorum, hem telefona kaydı alıyorum, hem de size dürüst olmak için, açık sözlü olmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince kendim gibi olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Doğru mu geldik? Evet. Aa, içime başım. Durun burada size şarkı söyleyeyim. Bakın. Yine araba geliyor. Araba yine geliyor. Araba yine geldi. Bana dünyaları versen de gözlerinde görürüm hayallerini. Para çarem her derde, ben bilirim unuttum dünlerini. Çok düştün ben vardım. Şimdi yanındaki dost nerede? Hayal oldu gitti yalnızlık kaldı usulca bir özlemle.
<clears throat> Niye durdum biliyorsunuz? Bir yere bakıyordum ondan dolayı. Yaşandı ve de bitti, sana minnettarım. Yanlış insanlarla dolu benim her yanım. Masal anlatma yeter ki onu duysam ağlarım. Seninle bir soğukluk ben tam da oradayım. Yeter da. Daha ne söyleyeceğim. Ama harbiden bugünkü vlog güzel geçti. Ben internetten araştıracağım. Vlog ne demek? Vlogun anlamını bulursam bu videonun başına vlogu da ekleyeceğim. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Anahtar nerede? Bir saniye, anahtarın yerine bakmam lazım. Anahtarı aldım mı diye. Heh, cebimdeymiş, tamam. Rahat rahat gidebiliriz şimdi. Çünkü ablam uyuyor. Kardeşim de uyuyor. Tek ben varım uyanık. Diğer kardeşim zaten kız kardeşim. Elif zaten okulda. Neyse. Evet, doğru gidiyoruz işte. Bıdı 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 çekirge. Pardon, bilerek yapmam kendinden geldi. Ama bu video uzatabildiğim kadar uzatacağım anasını satayım. Ne kadar uzarsa o kadar iyi olur. Ki en azından siz de benimle beraber bu videoyu izlemiş olursunuz. Ha bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Canınız nasıl video gelmesini istiyorsa yorumlarda abi, kardeşim bakın ben 24 yaşındayım. Benden küçükler abi şu video çek diyebilirsiniz. Benim yaşımda kanka birader öyle diyebilirsiniz. Benden büyük olan olursa abicim, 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 aynen kardeşim. Sana zahmet bize şu video çeker misin diyebilir. Çünkü benim kanalımı genelde 25 yaş üzeri izliyor. Yoğunlukla, çoğunlukla 25 yaş üzeri izliyor beni genellikle. Yani %40'ın üzerinde izlenme oranı var. Aynen tavuk var. Neyse. Bakın daha tavuklar bakın. Görüyorsunuz değil mi? Neyse. Bak şöyle söyleyeyim ben size. Benim kanalımı genellikle 25 yaş üzeri izliyor çoğunlukla. Diğer oranlara baktığım zaman ise 25 yaş altı, 25 yaş üstüne baktığım zaman daha az oranda izliyor. Yani beni genellikle 25 yaş üzeri izliyor. O yüzden hoppala çamura denk geldik. Çamurlu yola denk geldik. O yüzden bana nasıl hitap ediyorsanız edin. Bana nasıl sesleniyorsanız söyleyin. Bana nasıl söylemek istiyorsanız söyleyin. İster kardeşim deyin, ister abicim deyin, nasıl diyorsanız deyin. Ne tür videolar gelmesini istiyorsanız bana yorumlarda belirtin. Ben de o videoları çekmeye gayret göstereceğim. Yani videom izleniyor mu? İzleniyor mu? 3, 5, 10 izleniyor mu? İdare eder şimdi. İlerleyen günlerde daha da çok kişi izleyecek. Eminim. Şimdi eve doğru gidiyorum. Eve doğru gidiyorum arkadaşlar.
Sizlerle beraber bu videoyu izlemiş oluyoruz. Hem siz izliyorsunuz hem ben. Ben zaten çekerken kendime bakıyorum. Siz de izlerken arkadaş sorular takıldıysa, sormak istediğiniz bir şey varsa bana sorun. Ben de yorumlarda size cevap vereyim. Abo bugün kandilmiş ya. Unuttum. Kandiliniz mübarek olsun bu arada. Evet. <laughs> Kandil olduğu için çocuk parasını almaya gitti. Helal olsun. Ben de kandil istemiyorum. Kardeşim, bugün günlerden ne? Bugün günlerden ne? Kandil mi bugün?
He?
Bugün kandil mi? Ne kandili?
Bilmiyorum. Ama kandil diye duydum.
Seni video çeksem bir şey olur mu?
Yok abi.
İzin vermiyorsun değil mi? Peki. Hadi kandil mübarek olsun. Arkadaşlar izin vermediği için çekemedim. Yapacak bir şey yok. Kendi günü. Neyse boş verin ya. Tamam şimdi. Videonun başlığını ne yazacağım onu düşünüyorum ben şu an. En az 15 dakika video olsun diyorlar da YouTube'da para kazanmak için. Dayı selamünaleyküm. Neyse. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. YouTube'dan para kazanmak için genellikle 3-5 dakika video çekiyorlar da ben şunu öğrendim. En az 8 dakika mı 15 dakika mı video çekmesi gerekiyormuş ki YouTube algoritması bunu anlasın diye bir şey duymuştum bir yerden. Eve doğru yaklaştık arkadaşlar, az kaldı. Birazdan eve yaklaşacağız, eve gideceğiz. Eve gelmeden videoyu durduracağım ki ablamla kardeşim videoyu bozmasın. Elimden geldiğince sizlere video paylaşmaya devam edeceğim.
Bu videoyu izlediğiniz zaman saat 6 olmuş olacak. Çoktandır 6'yı geçmiş olacak. Çünkü bu videoyu saat 6'da yayınlayacağım. Çünkü 6'ya kadar anca yüklenmiş olur. Ben de o yüzden elimden geldiğince eve gittiğim gibi hemen yüklemeye başlayacağım. Saat 6 oldu buna. Zaten yayında olacak. Sizler bunu izlediğinizde saat 6'yı geçmiş olacak. O yüzden bir yandan kafam rahat. Çünkü megabyte yüksek olmasına rağmen 6'ya kadar illaki yüklenir diye düşünüyorum. Şarjım da var zaten. Ne yapalım? Gerisi yüklemek kaldı. Başlığı yazacağım, açıklamayı yazacağım. Sonrası Allah kerimdir. Allah büyüktür. Onun izniyle olacağı varsa olur. Olmayacağı varsa olmaz zaten. Hadi bakalım. Bu videoyu en az 100 kişi izlese var ya, öp başına koymam. Yani bakalım baştan sona izleyecek misiniz? Ya sohbet işte, ne yapalım? Sizlerle sohbet edeceğim. Eve gidene kadar 18 dakika olur mu acaba? Yok. 17 dakikayı görür. Ona eminim. Çünkü ev 30 saniye 40 saniye ileride. Yavaş yavaş yürüyorum ki 18 dakika yapayım diye. Hatta bir yerde oturayım ben arkadaşlar. Kısa bilgi geçeyim sizlere. Kısa bir şey söyleyeceğim. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. 18 dakika oldu, kapatacağım. Hemen oturacağım yere doğru gidiyorum şu an. Eve yaklaştık. Hemen 17 dakika oldu şu an. Hemen burada oturayım, size bir şey söyleyeceğim. Videoyu kapatacağım sonra. Tamam, burası müsait. Evet. Arkadaşlar şu an oturdum, dinleniyorum. Yoruldum biraz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayınız. Sizlerden bir ricam daha var. Bu videonun altına yorumlar kısmına nasıl videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu kanal hepimizin kanalı. Bu kanal benim, bu kanal senin, bu kanal bizim kanalımız. Hadi gelin bu kanalı bir yerlere kadar uçuralım, bir yerlere getirelim. Sizlerle beraber birbirimizi geliştirelim. Videoyu kapatmak üzereyim. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Kanal bildirimini açın, kanal bildirimini açın. Sizleri seviyorum. 16-18 dakika oldu olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öpüyorum. Bay bay.